Neşelenip oynayalım. Bahar geldi, bayram bugün. Derdi kederi atalım, 21 Mart Nevruz bugün.
Gece gündüze ulaştı. Tomurcuklar çiçek açtı. Sıcak soğuk kucaklaştı. 21 Mart, Nevruz bugün.
Yeniden doğmaktır Nevruz'un adı. Yeni bir bahara, yeni vatana. Ergenekon'dan çıkan atalarımız Nevruz sevincini yaşatır bana.
Türkler Nevruz'u gönülden sevmiş. Birlik beraberliğe onunla ermiş. Yeni gün Türklere şan şeref vermiş. Nevruz şerefini yaşatır bana.
Bülbüller şakıyıp seyrinde öter, çiçekler açılıp ağaçta tüter. Güller kokusuna kokular katar, kültürün ürünü dilidir Nevruz.
Nevruz ateşini yakarız önce, gökteki yıldıza bakarız önce. Nevruz bir sevinçtir, neşedir bence, tomurcuk güllerin adıdır Nevruz.
Topraklar yeşerir, çiçekler açar. Büyük bir neşeyle kokular saçar. Kuşlar bir zevk ile göklerde uçar. Baharın simgesi, koludur Nevruz.
Bizlerde Nevruz'u kutlamak ülkü. Nevruz canlandırır baharda mülkü. Nevruz ile coşar söylerim türkü. Sazımın inleyen telidir Nevruz. Nevruz Türk'ün bayramıdır.